Biliyorum bizi çok özlediniz. Biz de sizi de özledik. Kavuşmamıza son dört gün. Ben önce, Sonunda hasret bitiyor. ATV ekranlarında buluşmamıza son üç gün. Dizimizin başlamasından son üç gün. Sevgili izleyenlerimiz ATV ekranlarında buluşmamıza son üç gün kaldı. İki gün sonra ATV'de buluşuruz. ATV ekranlarında buluşmamıza iki gün kaldı. Sevgili izleyenlerimiz ATV ekranlarında buluşmamıza tam iki gün kaldı. Bir gün sonra ATV'de buluşuyoruz. Kavuşmamıza son bir gün kaldı. ATV ekranlarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Merhaba sizinle buluşmaya son bir gün. Ve beklenen gün geldi. Kardeşlerim 3. sezonuyla bu akşam ATV'de saat 8'de. Görüşmek üzere.